Bu olay biz iki arkadaşla beraber yukarıdaydık. Benle bir arkadaş. Arkadaş abdest almaya gitmişti. Ben içeride ise namaz kılıyordum. Bir an baktım bir P K K sloganıyla artı bir de molotof sesi, ses bombası sesiyle birden bir saldırı oldu. Yukarıda cemiyetin tel örgüsü olmasından dolayı Allah-u Teala korudu ki molotoflar içeri girmedi. Tel örgüden düştü. Alt komşu pastanecinin camlarını patlattı. Ses bombasını attıktan sonra sloganlarla, P K K sloganıyla aşağı doğru koşa koşa gittiler.
Malum zihniyet toplumun huzurunu bozmak için maalesef e, terör olaylarına kendini ifade ediyor. Terör olaylarıyla kendini ifade ediyor. Topluma verebileceği başka bir argümanı olmadığından dolayı halkı korkutarak sindirmeye çalışıyor. Fakat biz de Müslümanız. Çalışmalarımızı, dernek çalışmalarımızı, dernek faaliyetlerimizi bunların yapmış olduğu bu e, menfur olaylarla aksatacak değiliz. Allah'ın izniyle çalışmalarımızı en güzel bir şekilde, halkımızın faydasına olacak şekilde, halkımızın hizmetinde olacak şekilde devam edeceğiz. Ve bu yapan e, kişileri de nefretle kınıyoruz. Tabii güvenlik güçlerinin de bu konudaki zafiyetleri maalesef ortadadır. Olayın üzerinde yarım saat geçtikten sonra MOBESE olayı görmüş olmasına rağmen E, bizim aramamız neticesinde yarım saat sonra olay yerine geldiler ve neticede e, mobeseler inceleniyor fakat yapanlar hakkında herhangi bir bilgi de verilmiyor. Bu kaçıncı olduğunu bilmiyorum artık. Derneğimize yönelik yapılan kaçıncı bir saldırı olmasına rağmen belki Mersin'de ona yakın molotofla saldırıya maruz kalmış olmamıza rağmen bugüne kadar en ufak bir e, olayın aydınlatılmasına yönelik bir çalışma yapıldığını duymadık. Faillerin yakalandığına dair bir bilgi edinmedik. Bundan dolayı da gönül ister ki kolluk kuvvetleri, emniyet güçleri, halkın güvenliğinde sorumlu olan bu birimlerimiz bu olayları aydınlatmaları noktasında bir çalışmaları olsun. İnşallah aydınlatırlar. Fakat maalesef bugüne kadar tecrübe edindiğimiz kadarıyla bunların bu tür olayları aydınlatma gibi bir endişeleri görülmüyor. Çünkü bugüne kadar yapılan, yapan, hep yapan kimler olmuşsa yanlarına kar kalmış. Ee, bilmiyorum, herhalde artık halkın kendi e, güvenliğini kendisi sağlaması noktasına gelmişiz. Söyleyecek laf bulamıyorum yani. Teşekkür ederim.
Şunlar ne?
Bunlar boş ver ya.
Derimizi kendimiz koruruz.
Tamam, şimdi o size ait, tamam mı? Şimdi arkadaşlar da sizler de sakin olun. Yani biz gereğini yapıyoruz. Bunlar en sonunda yakalanıyorlar.
Bizim size ihtiyacımız yok. Biz kendi elimizi kendimiz koruyacağız ha.
O, o sizin şeyiniz ama yani bu şekilde toplanmak, bu şekilde tepki göstermek şu an için faydalı bir şey değil.
Bu millet ne yapıyor? Ben yakalayacağım. Bir tane niye asacağım?